Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size çok çok mutlu bir haberim var. Sky Wars çekiyoruz. Niye çekiyoruz? Çünkü arkadaşlar açılıyor. Bakın Sky Wars. Yanlış şeye girdim. Lanet olsun. Geri. Burası burada. Sky Wars arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor. Arkadaşlar bölüm biri çekeceğim. Aslında daha önce bayağı oynadım da. Ne oluyor kardeş? Vallahi ben özlemişim ya. Sky Wars'u ben özlemişim vallahi, bayağı bir güzel şey. Bence Hunger Games'ten daha güzel arkadaşlar. Sizce yorumlara yazarsanız daha sevinirim. Bu mu daha güzel sizce? Hunger Hangi? Bence bu daha güzel arkadaşlar. Yani bu zevk veriyor abi. Hunger Games o kadar çok zevk vermiyor. Dun, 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 dun. Hadi la. Hadi la. Lanet olsun. Böyle işe lanet. E, oğlum lanettir. Ben ne biçim konuşuyorum? Oğlum bu chest nerede cidden? Ha şuradaymış. Tamam, chest alalım. Şöyle. Tamam, jumper. Şöyle hemen giyelim. Tamamdır. Ve dilimi çıkartıyorum ya. Ne oluyor da? Şurada chest varmış. Onu da alalım. Muhtemelen orada ta... Aynen bahsettiğim gibi yemekler falan var. Tamam. Şimdi bizim şuraya bir çıkmamız lazım. Oradan çıkarız, tamam. Şuraya bir çıkmamız. Şuraya çıkmaları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Oluyorlar. Neyse. Şuraya koyalım. Koysana oğlum. Burada adam var. Hayır.
Buraya koy, buraya koy. Allah'ım yarabbim. Yarabbim. Koysana oğlum. Allah Allah. Koymuyor arkadaşlar. Niye koymuyorsun? Hı. Aynen. Şöyle bir tane yol yapalım. Bu arada artık yol yapmayı düşünüyorum. Ah, diyecektim. Düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar niye yapamadım? Ben şöyle şeyleri sevmiyorum. Nasıl şeyleri nasıl nasıl biliyor musunuz? Şöyle yukarı çıkmalı, aşağı ileri. Ya abi düz olacak. Ben öyle seviyorum arkadaşlar. Yavaş ya. Şimdi hızlı gidebiliriz. Aha seni oyundan attım. Ha, tamam. Bak mesela bu güzel. Bu düz. Böyle yerler seviyorum abi. Bunları böyle yapmamıza gerek yok. Bunları alalım. Tamam. Şunları hemen giyelim. Tamamdır. Şöyle. Yani benim istediğim tarzlar böyle. Şöyle koyduk mu? Birisi düştü arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Şuradaki şeyi, aynen oraya. Bu oyun biraz dikkatli gerektiriyor. Biraz daha gidelim. Ben çevirip tekrar çevirelim. Bakın artık yol yapabiliyorum. Şuradan döndürsene. Ben gerizekalı. Döndürmüyor ya. Hı. Tamam.
Bu videoya özel en az elli like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Ne olduğunu biliyorsunuz, Skywars çekiyorum çünkü. Döndürmemiz lazım mı? Devam edeyim sonra. Döndür ya. Hmm. Tamam arkadaşlar, geldik. Onun avradını soyun sopun. Git git, boş orası. Çaktırmayın arkadaşlar. Beni görmedi galiba. Neyse hemen alalım şunları, yoksa adam bizi gebertecek. Evet, şeyleri alalım. Aha, boşuna gidiyor. Oyun dondu. Şöyle. Şunları alalım arkadaşlar. Ya şunları almayacağım bak. Şunları almayacağım. Şuraya yok. Oha, adamlar çok yaratıcı. Tamam, şunları da alalım. Bunlar önemli değil arkadaşlar. Tamam. Yer yok. Şunu çıkart ya. Tamamdır. Adam çok yaratıcı. Bir tane adam var, dur. Şunu alalım. Karşıda. Şimdi karşıya nasıl gidebiliriz? Şöyle şuraya koy. Bekle lan, geliyorum oğlum. Şöyle koy.
Nerede lan sapık? Ne oldu bu? Ya Allah'tan arkadaşlar. Vallahi Allah korudu ya. Bilmiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dur bakayım. Ne yaptılar? Aslında bu arkadaşlar bu maçı kazanabilirdik. Gerçekten diyorum. Son bir oynasak mı yoksa bıraksak mı? Neyse bırakalım. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.